Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi eski Kömürlük köyündeyiz. Yani şu anda Kömürlük mahallesi oluyor burası. Eski köyler şimdi mahalle oldu büyük şehire dönünce. Kömürlük Camisi'nin tanıtımını yapacağız inşallah size. Cami görüldüğü gibi çok eski bir cami. iki bin dört yılında yapılma sevgili arkadaşlar. Bayağı eski bir cami. Aynen yapıldığı gibi duruyor. Bayağı da tadilata ihtiyaç var gibi görünüyor. Cami Kömürlük Mahallesi'nde, aynı zamanda Poyrazlar Gölü'ne, Poyrazlar Mahallesi'ne veya nasıl anlamak isterseniz Poyrazlar Gölü'ne yaklaşık bir bir buçuk kilometre mesafede bir camidir. Şehir merkezine de yaklaşık dört dört buçuk kilometre uzaklıkta böyle bir cami arkadaşlar. Genellikle yöre halkı çiftçidir buradaki hane sahipleri. Çiftçilikle meşgul olurlar. Cami cemaati tabii yorgun, argın çiftçinin işte camiye, cemaate gelip de huşu içinde namaz kılmaya çalışması cemaat içinde de çok güzel görüntüler vermektedir sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla ağaçlıklar içerisinde yemyeşil, görüldüğü gibi ceviz ağaçları, mısır tarlaları hemen otobanın da sevgili arkadaşlar bitişiğindedir. Böyle bir cami. Şimdi dilerseniz gelin biraz da içeriden burayı bir tanımaya çalışalım. Tek minareli, tek şecereli, geniş kubbeli, ön taraflarında armudi kubbeleri, küçük kubbeleri olan camiyi bir de yakinen tanıyalım bakalım. Daha değişik bir görüntü olarak nasıl göreceğiz? Buyurun.